1462 yılının karanlık bir bahar gecesi. Osmanlı ordusu Tuna Nehri'ni geçmiş, Eflak topraklarının kalbine doğru ilerliyordu. Ancak bu savaş diğerleri gibi değildi. FatihSultanMehmed, tarih boyunca pek çok düşmanla karşılaşmıştı ama bu kez düşmanı sıradan bir asi değil, Vlad Tepeş'ti. Yıllar önce Osmanlı Sarayı'nda rehine olarak yetiştirilen, Mehmet'in bir zamanlar dostu saydığı Vlad. Şimdi bir gölge gibi hareket eden, geride kan ve dehşet bırakan, halkının gözünde bir kahraman ama dünyanın gözünde bir canavardı. Fatih, ordusuyla ilerlerken derin bir sessizlik hakimdi. Vlad, klasik bir savaşı reddetmişti. Ordusu küçüktü. Osmanlı'nın devasa gücüyle boy ölçüşemezdi. Bu yüzden Vlad'ın savaş alanı vadiler, ormanlar ve gecelerdi. Osmanlı ordusu her adımında kömürleşmiş köylerle, zehirlenmiş kuyularla ve açlığa terk edilmiş topraklarla karşılaşıyordu. Fakat asıl dehşet, Targovite'ye yaklaşıldığında ortaya çıktı. Fatih'in ordusu, sabah sisinin içinde ilerlerken bir an için her şey durdu. Komutanlar, askerler, herkes nefesini tutmuştu. Önlerinde yükselen manzara, cehennemin kendisiydi. On binlerce insan, kazıklara oturtulmuş, uzun direkler üzerinde cansız bedenleriyle bir orman gibi uzanıyordu. Türk askerleri, kadın, çocuk ve hatta eski Osmanlı askerlerinin bu korkunç görüntüsü karşısında taş kesilmişti. Rüzgar, çürüyen etin kokusunu taşıyor. Sessizlik içinde sadece kargaların tüyler ürpertici sesleri yankılanıyordu. Fatih, atının üzerinde bu korkunç manzaraya baktı. Yüzü taş gibiydi. Ama gözlerinin derinliklerinde öfke ve kararlılık vardı. Yanındakilere dönerek, "Bunu yapan Vlad'ın kendisidir. Bu dehşetin hesabını soracağız," dedi. Ordusuna dönerek, "İlerleyin, durmak yok," diye emir verdi. Vlad, Sultan Mehmed'i durduramayacağını biliyordu. Onun gücü karşısında doğrudan bir savaş ölüm demekti. Ama Vlad, bir ölüm kalım savaşı için doğmuş biriydi. Geceyi seviyor, karanlıkta avlanan bir kurt gibi hareket ediyordu. Planı basitti. Osmanlı kampına gece baskını düzenleyerek sultanı öldürmek ve orduyu dağıtmak. O gece, dolunay parlarken Vlad, seçkin savaşçılarıyla Osmanlı kampına sızdı. Karanlıkta gölgeler gibi hareket ediyorlardı. Kamp, binlerce çadırla doluydu. Ateşlerin sönmekte olduğu, askerlerin yorgunluktan uyuduğu bir zamandı. Vlad, hedefini belirlemişti. Sultan Mehmed'in çadırı. Ancak Osmanlı ordusunun düzeni, Vlad'ın planını karıştırdı. Yanlış bir çadıra saldırdılar. O an Osmanlı askerleri uyanıp alarma geçti ve kamp bir anda bir savaş alanına döndü. FatihSultanMehmed, gece baskınının sesleriyle çadırından çıktı. Etrafı korumaya çalışan askerlerle doluydu. Bir an için karanlıkta, çocukluk yıllarından tanıdığı Vlad'ı gördüğünü sandı. Vlad'ın gözleri, o tanıdık öfke ve inatla parlıyordu. Fatih kılıcını çekti. Ancak Vlad, yanına kadar gelememişti.
Osmanlı askerleri hızla üstünlük sağlamış, Vlad ve adamları karanlıkta geri çekilmek zorunda kalmıştı. Sabahın ilk ışıklarıyla Osmanlı ordusu tekrar ilerlemeye başladı. FatihSultanMehmed, Vlad'ın bir başka tuzak kurmuş olmasından şüpheleniyordu. Ancak bu kez Vlad köşeye sıkışmıştı. Osmanlı ordusu, Targovite'nin dışında Vlad'ın son direnişine tanık oldu. Sayıca üstün olan Osmanlı, Vlad'ın ordusunu hızla dağıttı. Vlad, az sayıdaki adamıyla birlikte kaçtı. Ancak nereye kadar gidebileceği belirsizdi. Fatih, savaşı kazandığını biliyordu ama içinde bir burukluk vardı. Vlad, bir zamanlar dostu olan o çocuktu. Ama şimdi bir düşmandan başka bir şey değildi. Onun karanlığını sonlandırmak için buradayım, diye mırıldandı. Vlad, sonunda Macaristan'a kaçtı. Ancak orada da kendisini güvenlikte bulamadı. Osmanlı'ya karşı bir daha direnemedi. FatihSultanMehmed ise, Balkanlardaki bu zorlu düşmanı yendikten sonra seferlerine devam etti. Ancak Vlad'ın karanlık gölgesi, tarih boyunca bir dehşet hikayesi olarak yaşamaya devam etti.